Allah'a emanet olun çocuklar. Görüşmek üzere. Gitme gitme. Çok konuşalım. <laughs> Ahmet ama sen hep ders yaparken o ama çok yoyuldum derdin. Yoyuldum. Hadi onun doğrusunu söyle şimdi. Yo. Yoruldum. Yoruldum. <laughs> Bak şöyle dilimizi kıvırdık. O. O. Kaydan adam derken böyle dümdüz dilim. Ama kardan adam, kar kardan. Adam, kardan, adam kardan, kardan adam, kardan, kardan adam, Kardan, kardan adam, adam, kardan adam, işte adam. Bir, bir kartanesi uçtu, uçtu. Kartanesi uçtu, uçtu. uçtu. Kafasına kondu, kondu. Karınca ne oldu? Tit. Redi. Karınca titredi. Redi. Dondu mu dondu. Ne güzel. Peki siz hangi renk giymişsiniz? Çocuklar. Sarı. R'leri bastırarak söyler misiniz? T-shirt'ınız ne renk? Redi. Evet. Sarı sarı. ya. ne denk?